Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eyinhell TC-AG 115 750 watt avuç taşlamayı inceleyeceğiz. Bugün ulaştıralım arkadaşlar. Açalım şöyle. Sizinle beraber. Şöyle açınca arkadaşlar tutamağı bizi karşılıyor. Sonra siperliği, koruma siperliği. Sonra avuç taşlamamızın kendisi burada. Şöyle çıkarıyorum. Yani 1,5 kilo civarında. Kablosunu açalım. Kablosu da gayet uzun bir kablo. Şöyle arkadaşlar, göz atmak gerekirse yani biraz darbeli gibi geldi şurası bana. Ama görünüş itibariyle iyi. Hemen bir fişe takayım, sesini dinleyelim. Şöyle arkadaşlar. Gayet güçlü çalışıyor. Şöyle pulları da burada zaten. Flanşları burada. İkisi de. Gayet güçlü çalışıyor. Burada garanti belgesi var. Kullanım kılavuzu var burada arkadaşlar. Malum yabancı. Çince falan yazıyor. Fiş gelmedi arkadaşlar yanında bana. Fişi gelmedi yani 2 yıl garantiliymiş. Einhell'in ilk ürünü değil. Maktabı da var bende. Şöyle kuracak olursak. Şöyle siperliğini taktık. Şöyle siperliğini taktık. Şu da sağlaksanız sağa, solaksanız sola takabilirsiniz. Üste takma yeri yok bu modelde.
Şöyle takarsak şöyle kullanabiliriz. Arkadaşlar boyutlarını da ölçeyim ben size. Şöyle tutarsak 27 santim arkadaşlar şöyle uzunluğu. Şöyle genişliği 6 santim falan. 5-6 santim. Şu tutama 17 santim. Siperliği de 12 santim. Metrik 14 arkadaşlar. Şöyle yanında ben uçlarda sipariş vermiştim arkadaşlar. Bu ahşap kesmek için. Bu mermer falan granit kesmek için. Şöyle bir inox var. Bir adet flap disk sipariş vermiştim. 80'lik olması galiba. Bir tane de normal 3 milimlik kesme diski. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.